Bizi çok uğraştırdı değil mi?
Evet öyle. Kahpe! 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 Şirketimiz, kiracısı olduğunuz iş yerlerini kapsayan araziyi merhum Rıza Bey'in oğlu Ferdi Bey'den satın almıştır. Efendim, şimdi sizlere bildirmek istediğim hususu söyleyeyim. Bugün dahil tam 15 gün içinde iş yerlerinizi terk etmeniz gerekmektedir. Yasal yollara başvurmamıza sebep olmadan tahliye etmenizi rica ediyorum.
Yalan! Biz Ferdi'nin kiracısıyız. Bizi ancak o kovar buralardan.
Arazi artık bizim şirketin malı oldu. İşte satış senedi. İmzayı tanırsınız sanırım. Buyur. Tamam mı efendim? Ben ne yapayım? 15 gün sonra yanımda yıkım araçlarıyla birlikte geleceğim.
Babanın toprağı daha kurumadı be evlat.
Bizi yerimizden yurdumuzdan ettin.
Sanma ki kendimizi düşünüyoruz. Biz nerede olsa ekmek yeriz ama babam buraların satılmasını istemezdi.
Bu topraklar torunlarıma da kalacak derdi baban. Acele ettin. Merhametsiz, hiç mi merhametin yok?
Ekmeğimizi, evet ekmeğimizi nasıl alırsın elimizden söylesene!
Babana layık bir evlat değil misin?
Evet!
Bildiğimiz gibi çıkmadın, adam değilmişsin.
Hiç utanman yok mu ha?
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun!
Sen o babanın evladı değil misin? Evet!
Bize bir haber de veremez miydin?
Kendimiz çıkardık o zaman.
Yazıklar olsun sana!
Evet!
Yazıklar olsun! Babanın vasiyeti vardı.
Bize bunu yaparken vicdanın titremedi mi senin?
Sen o babaya layık evlat değilsin.
Yazıklar olsun sana!
Yazıklar olsun!
Yazıklar olsun sana!
Yeter!
Vasiyeti vardır babanın.
Yeter! Yeter!
Onları bağışla Ferdi. Sana laf söylemeye hakları yoktu.
Yanımda kal Çiçek. Sana muhtacım. Her şeyi anlatacağım.
Anlatmaya mecbur değilsin.
Anlatacağım. Başıma gelen her şeyi anlatacağım.
Bizi affedebilecek misin Ferdi?
Bilmeden, görmeden sana yüklendik Ferdi.
Her şeyi önceden planlamışlar. Karşılaşmamız, arkadaş olmamız bir tuzakmış.
O şeytan karıyı bir elime geçirirsem lokma lokma ederim.
Bu benim meselem Fahriye abla. Şimdi beynimi kemiren bir suale cevap arıyorum. Hepinize söyledim ya. Hep söylerim ya. Babam denizde boğulacak adam değildi. Peki nasıl öldü?
Suların koynundan çıkmıyorsun. Eskiden benim koynumu tercih ederdin.
Aa, rahat dur Cengiz.
Neyin var senin? Önceleri her dokunuşumda titrerdin, heyecanlanırdın.
Değişen bir şey yok, sadece yorgunum.